Didn't even get to cross.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kupa Ligi bitti. Ee, şimdi arkadaşlar e, Brawl Stars'a gidiyorum. Evet. Kaç jeton almışım arkadaşlar merak ediyorum. Giriyor arkadaşlar şu anda. Evet. Arkadaşlar toplamda dört yüz kırk e, güç puanı aldım. Güç puanı derken mor jetondan aldım. Evet. Bir mega açamıyorum. Bakalım. Evet. Dükkanda bir giriyorum arkadaşlar. Evet. Mega kutu gelmiş. Arkadaşlar daha açmayacağım. Bir sonraki videomda e, sizinle birlikte <clears throat> e, mesela e, Albay Raf'ı on beş rütbe yapıp iki yüz e, mor jetondan alacağım arkadaşlar. Yani sizinle birlikte bunları bir on beş rütbe, yirmi rütbe yapacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz Jessim, Jack'im e, bir kupa sonra e, on yedi rütbe olacak. Sizinle birlikte onu da yaparım belki arkadaşlar. Arkadaşlar Cin'i de yaparım. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.